Felsefe, psikoloji ve sosyoloji okumaları yapmanızda fayda var yani. Yani az önce bahsettiğim kitapta da mesela işte bizim bu yazdığımız kitapta, bu arada eşim Meltem de tanıştırayım. Aydın'da Spor Fakültesi'nde öğretim üyesi.
Merhaba.
Onun da uzmanlık alanı voleybol. Psikososyal başlığını kullandık. Mesela beden eğitiminde de duymuşsunuzdur. Psikososyal alanlar öğretmenlik bölümünde bir alt alan olarak. Dolayısıyla bu mental kelime, işte mental antrenman, mental destek, gerçek olarak e, doğru ifade bu. Tabi bu mental antrenman, antrenman eğitmek demek zaten. Siz de antrenör olarak eğiticisiniz aslında. Antren etmek, eğitmek. Antren eden kişiye de antrenör denildiği için mental antrenör tabiri doğru tabirdir. Yani spor psikoloğu, mesela psikolog, spor psikoloğu diye bir yerde duyarsanız psikolog unvanını kullanmak için kişinin psikoloji lisansı olması lazım. Ben şimdi doksan sekiz yılın kaç yıl olmuş? yirmi dört senedir psikoloji derslerine giriyorum. Lisede veya üniversitede. Ama kendime psikolog demiyorum çünkü ben psikoloji öğrenimi aldım, psikoloji anlatıyorum ama fakat benim lisansımda psikolog yazmıyor yani. Fakat e, Türkiye'de yanlış uygulamalar da var. Mesela beden eğitimi mezunu yüksek lisans veya doktora yapmış. Ben spor psikoloğum diyor. Yani vardır belki öyle duyduğunuz, böyle bildiğiniz kişiler. Ya tabir yanlış. Ya tabiri yanlış kullanan kişinin mental anlamda spor insanına, yani antrenöre veya sporcuya ne kadar katkı sağlayacağını siz kendiniz takdir edin. Dolayısıyla e, şimdi burada antrenör mesela geçen hafta değil ondan önceki hafta Balıkesir Balıkesir dedim D S Spor Kulübü'nde sporcu velilerine, ailelerine bir konferans verdim. Sporcu ailesi nedir? Sporcu ailesi nasıl olması gerekirle ilgili. Yani onların da düşünceleri, davr- duyguları ve davranışları var aile olarak, ebeveyn olarak. Sizin de aynı şekilde duygu, düşünce, davranış. Dolayısıyla bizim bu bugün ve yarınki çalışmamızda bu üç durum üzerinde biraz size bilgi verip biraz yönlendirme ve e, karşılıklı tabii sohbet şeklinde de devam edeceğiz. Düşünce, duygu, davranış. Böyle bir giriş e, yapmak istedim. Bununla ilgili sormak ve eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yani biraz böyle ders gibi olmasın diye de e, konuşmak istiyorum da. Dedim ki Türkiye'de çok oturmayan kavramlar bunlar. Yani psikoloji, sosyoloji ve felsefe. Zaten felsefe her şeyin başı. İnsan düşünce